Hadi çekeyim ben. Dört ağır geliyor değil mi biraz?
Üç yaptım ben.
İyi iyi. Acelemiz var zaten.
Orada kaç tane oldu? on beş oldu mu?
Aşağı yukarı.
İşte böyle.
Bunu bak çekeyim. Selamun aleyküm arkadaşlar. Hep hepiniz yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün güne nasıl başladık? Önce hayvanlarımızı baktık. Güzel bir ilaçlama yaptık sağa sola, değil mi anne?
Evet.
Pirelerden iyice köpeği o taraf arınsın diye bir şey kalmadı da biz niye olmuyor olmaz diye yine de ilaçlıyoruz. Daha sonrasında e, ustamız geldi, akrabamız. E, samanlığı üzerindeki kiremidi tamir ediyoruz. Yani eski samanlığımızı zaten faaliyetteydin. E, yağmur yağdığında samanımız, otumuz hep ıslanıyordun kış günleri.
Evet.
Küfleniyordun yani. Onu da önlemek için e, şimdi çatıdan fazla e, sıfır kiremidimiz vardı. İyi ki zamanında fazla fazla almışık. Şimdi babamla beraber onları indiriyoruz. Ustamız da samanlığı üzerinde e, kiremitleri, eski kiremitleri ayırıyor, kırık kiremitleri ayırıyor. Hem de bir temizlik yapıyor. Hep beraber e, el birliğiyle yapmaya çalışıyoruz. Zaten e, ustamız da yabancı değil, akrabamız.
Evet.
<laughs> Evet arkadaşlar, videomuza başlıyoruz.
Allah'a emanet olun.
Bugünkü işimiz, evet.
Bizi izlemeyi unutmayın. Like atın.
<laughs> Bugünkü işimiz şimdi ustamız traktörüyle geldi arkadaşlar.
Samanlığı.
Yağmur yağarsa buranda da götmüş sağ olsun. Hani üstünü açtık ya buranı bakayım. Şimdi komple buranın üstü sökülecek. Eski kiremitler atılacak. Şöyle evi yaparken biz fazladan kiremit aldıydık. O da e, şimdi işimize yaradı. Yine o atasözü geliyor aklıma. Sakla samanı gelir zamanı. Şimdi ben de o kiremitleri yere taşıdıydım. E, ustamız dedi ki ramı üzerine taşı, oradan yukarı vere veririz dedi. <clears throat> Şöyle el arabasından götürdüm. Oraya taşıyacağız şimdi. Arkadaşlar ustamız şimdi traktörden yanaşıyor. Mehmet Aga bunu alan mı? Daha kolaylık olsun diye şu kiremitleri yukarı verebilmek adına. Gel serbest gel. Biraz daha gel. Gel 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 gel. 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 Az bir şey daha gelebiliyorsun. Gel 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 gel. Hop. Böyle. Biz buralardayken de zeytin kızımızı çıkartalım değil mi zeytinim? Hem suyu içersin hem biraz da dolaşsın. Biraz da incileri dibini gezersin. Hadi bakalım. Haydi. Maşallah. He. Tamam.
Tamirat başladı. <laughs>
Şimdi bu kablo bir yana.
Ha va baba biraz daha çekebiliyorsun.
Tamam şey öteki şeylere de koyacağız.
He he.
Herhalde lazım olsun.
Kablo gelmedi.
Buradan keseyim Ahmet Usta. Buradan keseyim daha iyi.
Aha şöyle.
Arkadaşlar yavaş yavaş ee, bu elli senelik samanlık belki.
İkisini şöyle düzle.
Belki de daha fazla.
Şöyle bir kesiyorum.
Yok dipten değil.
Artık akıtma başladı.
Bak bak bak. İkisinin yanında.
Samanlığı, çuva, şeyi, otu, her şeyi çürüyor.
Ahından şöyle düzle. Bak çok bak aşağı bak aşağı aşağı.
Ha?
Ha öyle kes.
Şöyle.
Bak ikisini birden kes. Az daha aşağı. Az daha aşağı. Ha öyle.
Ha, sen şunu anlaşıldı diyorsun değil mi?
Ha ha.
Ha, tamam.
Oo. Elektrikli motoru arkadaşlar bakın e, zinciri ölmüş bunu. Buna zincir alacağız. Büyük ihtimal çiviye denk geldi değil mi?
Bu.
Ha.
Sayısız çivi yiyerek geldi abi.
<laughs> Arkadaşlar benzinli motor şey zincirini de yeni aldık.
Evin bütün odunlarını bundan kestik şurada. Bunun sayısı yok ki.
Bu yeni zincire ne bakarsın değil mi? Tutuşu birlik. Hemen kesiveriyor. Yeni zincir başka. Buna da almalı. Bunu altı yüz elli liraysa bunu kaç liradı bu? dört yüze kurtarır mı?
Kurtar herhalde ya. O bunu, bunu da etmedik zincirini.
Vallahi ya. Var değil mi onda bunu zincire?
Olmaz diye zaten onu onlar yapıyor önce.
Değil mi? Bak arkadaşlar. Bu çok iş görüyor. Elektrikli bu. O da benzinli. Boşa gitti galiba. <laughs>
Yok. Evet.
Evet.
Güzel. Ne diyorlar? Şavat veren Türkiye'de herkesin son model arabası var. Yerli çok.
Arkadaşlar biz <clears throat> samanlı üstünü yaparken zeytin daha buraya kadar gelmiş. Aslında yukarıda örü var. Sarıköy diyorlar oraya. Zeytin oraya doğru eskiden ineklerimizi kovuyorduk. iki üç tane inek varken de. Şimdi bir tane inek var. Kovsak başkasının ineklerine takılıp da gider diye de sıkıntı. Yine oraya birkaç kişi inek kovuyor. Eskisi gibi çok böyle örüye, meraya hayvan gönderen yok da. Aslında e, bir ineğimiz daha olsa ikisini birden gönderebiliriz. Boynuna güzel bir çan takıp da sonra da <laughs> akşam olunca da ara ara ararız gerçi de.
Ne bileyim. Babamla bu konuyu bir konuşmam lazım. Kovsak, bızası var. Geri gerçi bızasını çok seviyor da. Bilmiyorum, bakalım, bakacağız duruma göre. Bakın samanlı üzere hep söküldü. Haydi kızım. Bunu da mı bağlayamalı şimdi. Şimdi kahvaltı hazır. Annem çağırdı da kahvaltıya gideceğiz. Baba, biz bunu Sarıkoyun'a doğru kovsak ne olur ki? Deponu oradan. Gelir mi ki akşam olunca?
Geliyor ya, gelmez mi?
Bızası ama güzel bir zil de kovmalı boyunda değil mi? Arkadaşlar annem şöyle yine her zaman gibi güzel bir kahvaltı hazırlamış bize. Beraber ustamız falan şimdi babam hepimiz ailecek kahvaltımızı yapacağız. Bugün de benim üzerimde aşırı bir halsizlik var ya. Şöyle, aa, şöyle oturalım şuraya. Limon. Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Limonu da arkadaşlar daha önce gördünüz mü bilmiyorum da. Aşkım, babacık, babacık bir şeyler diye konuşuyor yani yavaş yavaş. Arkadaşlar kırılan yerleri söküyoruz. Tekrardan çıta çakıyoruz elimizdeki malzemelerle. Bu altmış yıllık var değil mi burası? elli altmış yıllık.
Vardı. Kilometre yok Nadir.
Şimdi ben kiremit veriyorum. Ee, böyle bu alt iki kısmı ya da alt bir kısmı yeni kiremit döşeceğiz. Yukarıdan kiremit artırabilmek için.
Sağlam değil, sağlam değil.
Kırılırsa ayağı altına gidiyor vallahi. Benim biraz yüküm ağır. <laughs> Ben aşağıda kalıyorum. Biraz önce bile iki sefer kırıldı arkadaşlar. Bayağı bir çürümüş su değen yerle. Burada ceviz ağacı var. Ceviz ağacının gölgesinde kalıyor. Çok güzel bir samanlık yani burada bizim için çok değerli. Her işimizi, her eşyamızı koyuyoruz. E, önceden bu harman dövünce bu ağzına beraber ne dolduruyorduk değil mi burayı? İki ramuk alıyor muydun baba?
İyi ki bu, bu oğlan Mustafa bu.
Vallahi bayağı avuz avuzaydın arkadaşlar ya. Buraya samanlığa traktörü ramuğunu çekerdik buraya. Harman dövünce avuz avuza yüklüyorduk. Sıcak demeden, toz var demeden. Değil mi baba? Ondan sonra doğru ırmağa yıkanmaya giderdik.
İşte beden de şey.
<laughs> Güzel oluyor. Vallahi elimizden geldiği kadar tamir yapıp.
Rahmetli Razak'ın harmanı dövdü, tamam. Adam ırmağı şey yıkamak diye. Rıza, şey bitmiş. Buğday üzerinde. Sen burada o zaman çok ya.
Şimdi sen bana kilometre Nadir.
Tamam. Arkadaşlar şimdi çatı işine ben biraz ara verdim. Babamla e, ustamız yapıyorlar güzel güzel. Şimdi amcamları oraya gidiyorum. Hemen bizim evi üst tarafından yürüyerek çıkınca bir beş dakikada oraya varıyoruz hemen. Evde yokmuşlar da e, saman almışlar. Samanın altına branda falan yayacağım işte. Hem onları da çekerim size.
Şimdi yavaş yavaş gidelim bakalım amcamları oraya. Bu arada da e, gurk tavuğumuz vardı ya arkadaşlar. Kümeste yatan. Onun altından sabah civciv sesleri geliyordu. Kaldım baktım herhalde daha ufak ufak çatlatmışlar. İnşallah çıkınca onu da evdeki bıldırcınları yanına alacağım. Tamamen hepsi çıktıktan sonra anasının yanına bırakacağım. Arkadaşlar şu görüntüyü de çekmek istedim size. Hay maşallah. Tavuklarımız. Bakın. Hepsi böyle gazlarımız. Beni görünce hepsi coştular. Burası yeşil alan ya, bahçeydim burası. Bu bahçeyi tavuklara tahsis ettik. İnek burayı yıkıp her şeyi yediği için. <laughs> Kazlar, kızlar ne yapıyorsunuz? Güzelliklerine bakın ya. Baksanıza arkadaşlar. Çok iyi değil mi? <laughs> İşte ben bunları güzelliğinden böyle vazgeçemiyorum. Baba yiğit bu, baba yiğit. Ay maşallah oğluma maşallah. Arkadaşlar bu tarafa geldim de koyunlarımız vallahi korkuttular beni ya. Kafasını uzatmışlar böyle yatıyorlar. Herhalde sıcak var diye burada böyle bu şekilde yatıyorlar. <laughs> Baksanıza şunlara. Şunlar da hocamız aldığı yeni koyunlar. Bunları aynı yerden aldık ya. E, öbür tarafta bağırdıkları için büyük ihtimal hocamız o yüzden bizim bu tarafa. Sümbül. Ne oldu kızım sen? Heh, sen niye burada böyle yatıyorsun? Hih, şuna bak şuna. Hiç insandan korkmuyorlar bunlar. Maşallah sen. Sümbülüm sen de kalk bakalım, ne oldu sen? Sümbül. Sümbül. <laughs> Düşecek o. Kalk kalk kalk. Sümbül kalk. Kalk hadi. Sümbül niye böyle yatıyor? Arkadaşlar. Hadi. Sümbül. Sümbül kalk kızım. Hadi. Sümbül hadi. Ama hastalanmış zannettim Sümbül'ü ya. Sıcaktan o şekilde yatıyor. Peki diğerleri de şunlar da Romanov koyunu. İkisi de koç bunları. Maşallahları var. Saman geldi. Ömer abi çuval saman var mı sende?
Ha?
Çuval saman var mı?
Pres mi?
Ha.
Pres yok lan Nadir. Artık bulamazsak da artık onlardan götüreceğiz. Yapacak bir şey yok.
Lan Ömer abi ben de koyunlar var. Koyunlar bunu yemiyor la.
Ha, koyunlar koyunlar pres yer.
Koyun aldım ben. Ha sen götürür müsün ki yakın zamanda bilmiyorum ki.
Vallahi
Eğer götüreceksin derse seni bekleyeyim.
şu an şu samandan var bir şeyim. Bulabilirsem bundan alacağım. Bulamazsam da pres alacağım aynen.
Çuval alacaksın da. Ne kadar abi balya şimdi?
Bu mu?
He.
yüz altmış.
yüz altmış lira değil mi? İyi, saman bu sene kurak geçti ya her yer.
Vallahi bu sene
O yüzden saman biraz şey.
bu sene maliyetli.
Evet.
Bu sene kışı görür saman iki yüz milyonu görür.
Görü görü bu sene çok çok rahat göre.
Aynen. Ya bu sene de iş de çok oldu lan. Saman koyamadık lan.
Şuna bak.
Depoya saman koyamadık.
Sipariş çok geldi değil mi abi?
Şey kadar kaç on dokuz yirmi kamyona yakın mal koydum.
Maşallah.
Depoda şey yok.
Arkadaşlar amcamlar hem saman hem kömür almışlar. Köylüye kış günü saman kömürü olsun. Bir de bir kap çorbası olsun yetiyor. <laughs> Hemen amca şöyle tarhana yapmış. Tarhananın üzerine örttü değil mi hemen ha?
Şimdi ondan
Bak saman tozu geliyor. Şöyle mısır da yapmış. Ee, heh. Hop. İyi değil mi? Tamam abi. Arkadaşlar kömürü samanı döktük. Kışlık geldi değil mi Erman abi?
geldi.
Evet Erman amca şöyle kışlık tarhana çorbası köylerde meşhurdu biliyorsunuz arkadaşlar.
Tarhanamızı da yaptık.
Erman amca bunu çok güzel ve lezzetli bir şekilde her sene yapıyorsun değil mi Erman abi?
Tabii. Her sene yapıyoruz.
Maşallah. Maşallah var seni böyle şeyleri <laughs> yapıyorsun. Daha gençliğinden beri değil mi?
Evet. Tarhanamız içinde ne var? dört kilo kırmızı biber.
Heh, dört kilo kırmızı biber.
Ondan domates, biber salçası, iki tas da yoğurt var.
Hemen bunu şimdi kuruyunca çekeceğim bir de.
Tabii kalburdan geçireceğim.
Kaburdan geçireceğiz. Tane tane yapacağız değil mi?
Ha, evet.
Ondan sonra kavanozlara dolduracağız.
Kışlık giyeceğiz.
Bir de içine kıyma katınca <laughs> kış günü.
Tabii artık yeme, sen de yeme de yanına yapıver.
<laughs> Evet. Gerçekten de çok güzel. He, senin burada ta tepsilerde de var. Bir, iki. Sen maşallah baya, bayağı yapmışsın bu sene.
Tarhana çok, çok yaptım ya.
İyi. İyi bereketli olsun bakayım, ben gidiyorum.
Soğuk.
Biz de samanlığı üstünü yapıyoruz yavaş yavaş.
İyi.
Ha ha.
Mehmet ama.
Ha, önümüz kış. Ama maşallah şıpır şıpır hemen.
O şey dola yapava.
Çok hızlı çalışıyor vallahi. Bir de işi biliyor. Hemen böyle sonundan doğru geldi.
O bilmez mi? Ev yaptı o şeye Göremkaya.
Ha. Onları çakıyor. Hemen yukarı fırılda döndü. Bir tarafı var neredeyse bitti ya. Dediğim gibi amcamların orası yakın. Ben aradan doğru iniveriyorum böyle. Hatta böyle tarladan doğru gelirsek birbirimize bayağı bir yakınız. Koyunlarımız yine otlamaya başlamışlar. Hava gerçekten çok sıcak değil. Ama koyunlara göre tüyleri var biraz ya. Yani biraz onlar için sıcak olabilir. Sümbül biraz önce beni korkuttu ya. Bir şey oldu zannettim. Şu kara iki tane Romanov koyununu da oradan aldı. Şey, e, Mehmet hocamız oradan aldı. Yani bunlar hepsi bir yerdelerdin. Birbirine alışkınlar. O yüzden bu tarafa attırmamış. Çünkü sürekli bağırıyorlar diye. Beraber takılıyorlar burada. Arkadaşlar bakın civciv sesleri geliyor. Şurayı açalım. Kurt tavuğumuz burada. Abo. Amanim bo. Kuşum. Senin yavrusundan ses geliyor. Dur bakalım. Kızma bakalım bu. Anne mi oldun sen? He? Bakalım bakalım bakalım. O bu yumurtalar kırılmışlar.
Yavaş kız. Yavaş kızım. Heh. Bunu altıya al şöyle. Daha çıkmamış herhalde ya. Ses nereden geliyor? Yumurtadan mı geliyor? Heh. Bak arkadaşlar, ses buradan geliyor. Şöyle biraz yardım edelim buna. Hatta ben buna şöyle biraz yardım edeyim arkadaşlar. Çıkabilsin diye. Herhalde biraz yardıma ihtiyacı var diye düşünüyorum. Gel bakalım, gel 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 gel. Heh. Maşallah sana. Maşallah. Hoppa. Gözü arkadaşlar bakın ilk gözünü açtı. Gel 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 gel. Neyse bu kadar yeter. Ben bunu altına koyayım. Artık buradan sonrasını biraz daha açalım. Kendisi çıkar herhalde. Hoppa. Hoppacık. Al annesi sen bunu al. Hop. Civciye kakatma. Al altı onu. Şşt. Şunu da al ya. Heh. Şöyle al altıya. Heh. Tekrardan şöyle kapatıverelim. Siz ne yapıyorsunuz? <laughs> Yıkanıyor. Hadi yıkan bakalım, yıkan. Arkadaşlar güzel yıkanmış baksanıza. Neyse civciv inşallah e, sağlıcaklı anasının yanında kurusun. Onu biz daha sonra bıldırcınlarımızın yanına alacağız. Çünkü anasını daha çıkacak. Sonradan e, yanına yumurta, yumurtlamışlar tavukla. Onları da çıkarsın diye biraz bekleteceğiz. Abi maşallah bir tarafı bitmiş buranın. İşi, işi bilince güzel güzel şıp şıp gidiyor. <laughs> Önemli olan işi bilmek değil mi?
Ya biz kenardan bunu bir çevireceğiz.
Arkadaş.
Bu
Evet. İnek de buralarda geziyordu. Onunla dama bağladık sabahtan beri. Yine iki sefer, üç sefer yemledik arkadaşlar. Gidiyor, dolaşıyor. Daha uzaklara gidince götürüyoruz, bağlıyoruz. Bir zaman sonra tekrar çıkartıyoruz. Mehmet Agam da burada sağ olsun. Samanlığı üzerindeki kiremitleri yapıp var ya. Çünkü iyi bir e, tadilat istiyordum burası. Yağmurda akıyordun, samanımız ıslanıyordun, otumuz, malzeme koysak ıslanıyordun. Hepsi çürüyordun. Hayvanları kışlık yiyeceği geçen sene biraz e, sıkıntı uğradı. Birkaç balyayı atmak zorunda kaldık. Ama inşallah bu sene öyle bir sıkıntımız olmayacak. Havada güzel güzel esiyor. Ne sıcak ne soğuk. İkisinin arası. Arkadaşlar e, annem buz gibi ayran yapmış. Babam da götürüyordu. Şöyle. Tamam. Vereyim bunu.
Tamam Mehmet abi yok. Sen hiç.
Mehmet abi.
yavaş yavaş.
Al. Bu buz, buz gibi ayran geldi.
Evet.
Üç tane kedim var. Ayağımın altında kaldı be.
Tamam. Şuraya var ya şimdi. Düşmez herhalde burada.
Çek.
Ben de çek. Ekmekçiden babam ekmek alıyor.
Nihat Bey selamünaleyküm.
<laughs> Aleykümselam abi. Hoş geldin. <laughs>
Hoş geldin. Vallahi söküyoruz, kesiyoruz. Burası elli seneden fazla olmuş yapalı.
Mehmet abi köyde oturan işi daha iyi değil mi? Ekmekçi kapıya kadar geliyor. Çarşıdaki mecbur markete kadar gitmek zorunda kalıyor. Senin Ford da iyi maşallah daha. Eski Ford'lardan. <laughs> Hindileri yerine hep yukarıdaki bizim yumurta tavukları var. Onlar girmişler. <laughs> Onları kovaladım şimdi de. Kapıyı güzelce örttüm. Biraz gıyık kalmış. Kenarından kırılmış. Evet. Vallahi dört dörtlük oluyor samanlığın üzeri. Ustamız eline koluna sağlık sağ olsun. Böyle güzel oluyor bakayım. Santi santimine güzel bir şekilde yapıyor. Gerçekten bu işte artık yerden yetişmiyor da usta. Zamanla ne olur yani eskisini pek yapan olmaz da hep sıfırdan. Bir de o diğer malzemelerden arkadaşlar. Yani usta da artık fazla yetişmiyor. Size öyle söyleyeyim. Biz de gördüğümüz, alıştığımız kadarıyla yarın bir gün yapmaya çalışırız. Güzel olacak. Evet arkadaşlar, e, samanlığımızı üzeri halen daha devam ediyor. Bir tarafını ustamız sağ olsun güzel bir şekilde ve hızlı bir şekilde hemen yaptı. Gerçekten de çok güzel oldu. E, orası samanlığı üzeri yapılmışken babama ben de dedim ki baba saman balyası söyleyelim. Önümüz kış. E, zaten koyunları da çuval saman yiyorlar, böyle ince presli saman. Çok güzel bir şekilde yiyorlar. İnekleri için fark etmiyor ama koyunlarımız için çok şey fark ediyor dostlar. Hemen elli çuval yüz yetmiş T L'den sipariş ettik. sekiz bin beş yüz lira falan yapıyor işte. Ee, onu da halletmiş olduk bu arada. Şimdi benim yavaş yavaş iş vaktim geldi. Yemek yedik. Çayımızı içtik. Babamla e, ustamız hala çayını içiyorlar. Dinleniyorlar. E, tekrardan devam edecekler tabii. Ben de bu arada saat dörtte işbaşı yapacağım. Şimdi üst kata çıktım. Üzerimi değişeceğim. E, bu arada da işim işten, işten gelecek. Eşim, ben işe gideceğim. on ikide ben işten geleceğim. Eşim de sabah işe gidiyor. Bu şekilde <laughs> hayatımızı devam ettiriyoruz arkadaşlar. Ee, tabii benim her hafta sonu vardiyam değiştiği için her hafta sekiz dört, dört on iki, on iki sekiz şeklinde vardiyalarımız bu şekilde değişiyor. Ee, bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı, bir de hep puan atmayı unutmayın. Sizlere seviyoruz. Daha doğal, daha güzel köy videolarında buluşmak, görüşmek üzere. Bizlere destek olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.